Efendim öncelikle hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk Fatoş Hanım. İyi, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz. Bizler de iyiyiz. Davetiniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum sizlere.
Biz de çok teşekkür ederiz bizi geri çevirmediğiniz için.
Biraz sizi ilk etapta tanımak istiyorum aslında sırayla. Neslihan Hanım, Medihe Hanım kimdir?
Ee, kırk yaşındayım.
Hı hı.
Üç tane çocuğum var. Ee, Eskişehir doğumluyum. Ee, daha sonra ya bu işi nasıl kurdunuz diye sorarsanız bu bizim çok büyük bir hayalimizdi.
Evet. Hı hı.
Çocukluktan beri diyeyim. Yani gençliğimizden beri büyük bir hayalimizdi. E, el ürünlerinden tutun da iğne oyası, e, boncuklar, yazmalar, işte çantalarımız, her şeyimiz.
Hı hı.
Daha sonra terziliğe e, yöneldik. Ve terzilikten sonra da Rabbim böyle bir dükkan açmayı nasip etti.
Ben de kırk iki yaşındayım. Eee, üç tane kızım var. Eee, buralıyım. Burada hep, hep buradaydım yani.
Hı hı.
Eee, burayı açmak e, bizim için hayaldi ama e, şu anda
<laughs>
Gerçek oldu.
gerçek oldu. Tabii daha çok yapmak istediğimiz şeyler var. Eee, ama e, ilerledikçe, yani öğrendikçe ve e, bir şeyleri başararak yapmayı e, çok istiyoruz.
Hı hı. Harika.
E, bunun için de eğitimler de alıyoruz şu anda hali hazırda.
Harika. Öğrenmenin yaşı yok. Sürekli üstüne ekleyerek
Evet
Aynen öyle.
gidiyoruz.
ve e, çok istedik aslında, hobi market olarak istedik ama e, şartlar e, terziliği gösterdi, e, örmeyi gösterdi, e, çamaşır, çorap derken hepsi birbiri üzerine gelince evet,
Hı hı. Biz üretim tasarım olarak ilerledik ama gelecek planlarımızda bir workshop
Aynen.
evet, tabii,
hayali var.
<laughs>
Onlara da birazdan değineceğim.
tabii, evet.
Aynen, aynen,
Tamam.
<laughs>
aynen.
Ee, yedi yıldır bir deneyiminiz var.
Evet.
Ee, N M Butik Terzi yedi sekiz aydır faaliyette.
Aynen. Şu anda yedi sekiz ay olduk. Ee, sekizinci ayımızın içerisindeyiz.
Harika.
Ee, ama yani sekiz ay içerisinde de zarfında da çok şeyleri yaptığımızı düşünüyoruz.
Kesinlikle öyle.
Ee, tabii tabii işte dediğim gibi yedi sekiz sene önce bir hedef olunca bu yedi ayda da bunları koyduk.
Kesinlikle öyle. Hı hı.
Ama güzel bir işleyişimiz var. Ee, arka-, e, komşularımız çok, e, sevdi.
Kesinlikle.
Buranın böyle bir talebe ihtiyacı varmış. Şehitlik Mahallesi olarak, e, biz iki hanıma da çok güzel dönüşler oldu. Dönüşler sağladılar sağ olsunlar. Hep arkamızda oldular. E, onlara da buradan teşekkürlerimizi arz ediyoruz. Çünkü bizler ne kadar, e, yapmaya çalışsak da talep olmadığı müddetçe ilerlemiyor Fatoş Hanım ne yazık ki.
Bizler de teşekkürlerimizi iletelim. Evet. Peki o zaman şuna değinmek istiyorum ben. Ee, buraya gelen müşteriyi hangi fırsatlar bekliyor? Ben buradan nelere erişim sağlayabiliyorum?
Şimdi şöyle, e, biz terzilik olarak her şeyi yapıyoruz. Sıfır dikim de yapıyoruz.
Hı hı.
E, getirilen etekti, pantolondu, e, yani ne yapmak isterlerse, işte gö-, ceketlerini daraltmak isterler, gömlek yakası çevirmek isterler.
Evet.
Aklarına ne gelebilecek tadilat varsa bunları zaten yapıyoruz.
Hı hı. Evet.
Bunun haricinde de sıfırdan elbiseydi, etekti, bluzdu, e, gömlekle cekete girmedik. Ceketi, e, şey yapamıyoruz, e, kabul edemiyoruz yani. Onun haricinde aklına gelebilecek her şeyleri yapıyoruz.
Hı hı.
Sıfırdan, e, yirmi üç Nisan'da, e, Öğretmenler günüydü gibi aktiviteler,
Gösteriler.
Hı hı.
gösterilerde sıfırdan dikimler yapabiliyoruz. Çocuklarımıza dikim yapabiliyoruz. Öğretmenlerimiz özel bir istekte bulunursa, işte bize çocuklarımıza şunları diktirmek istiyoruz derlerse, e, onlara da çok güzel dikimler yapabiliyoruz.
Hı hı. Ah, gerçekten ağzınıza sağlık.
<laughs>
Ayrıca bu güzel ve samimi röportaj için size çok teşekkür ediyorum. Kariyer yolculuğunuzda da çok güzel bir gelecek diliyorum en içten duygularımla.
Çok sağ olun, teşekkür ederim Fatoş Hanım.
İnşallah. Sağ olun.
Müsaadenizle de son olarak seyircime dönmek istiyorum.
Tabii ki.
Tabii.
Efendim bizler Davetsiz Misafir ailesi olarak bugün Ankara Polatlı'da N M Terzi Butik'in konuğu olduk. Kendisiyle gerçekten çok güzel bir röportaj gerçekleştirdik. Kadının gücünü gördük. Sizleri de en ilk, ilk fırsatta Instagram adreslerinde buluşmaya davet ediyorum. Bir sonraki durağımızda görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.